Evet arkadaşlar, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bugün P U B G'de serimizin beşinci videosuna beraber hepiniz hoş geldiniz.
Biri atladı.
Böyle hemen heyecana bir giriş yaptım ama
yüz kırka biri atladı.
ee,
Bir atladı abi. Dört
bir fight'a girmek üzereyiz.
O kadar değil lazım.
Bu fight'a da girerken de derim bir kayıt alalım.
Buraya doğru gelenler olur, onları vururuz.
Bence gelirler diye
Bir dahaki buraya almak
E, aa, bence bu maç bir winimiz var ya daha ilk maçtan.
ben.
Evet, bu arada uzun süredir de girmiyorum ha bu arada. Arkadaşlar lütfen. Bunu da atlamayalım. Uzun süredir girmiyoruz.
Ha? Grup biniyor atlamış. Ben alan orada eve gireceğim.
Abi gördüm gördüm bak adamı. Ee, S'de tam tepede.
Yok, ben evin içine gireceğim.
Ben de gördüm.
O yedi.
Keseceğim.
Nasıl geçtiler? Biz
Aa,
Güzel.
Şeye bak.
Çift seksenden falan gelirlerse öldük ha.
Yukarıda şurada bir yerde olmuş.
aa. Lan nasıl kaçtı? Abi var ya yüz ellideki tepenin oraya kaçtı. Şu işaret attığım yerde ta. Bir tane vurdum gibi de vuramam gibi. Pek emin değilim ama. Ama geleceğim geleceğim de adamlara bakıyorum. <laughs>
Bunlar bu tarafa gelmesi lazım.
Ve orada iki grup birbirine çatışıyor zaten büyük ihtimalle.
Soldan sesler geliyor.
Aynen abi. Arkadaşlar yirmi üç kişi kaldı zaten, dördü bizik.
Hayır. Ha. Kim kırdı?
Ben de.
İşaretlediğim yerde adamlar.
Abi yüz otuzdan da iniyor aşağı.
Ben buraya sıktım, bayılttım adamı. Ama artık geleceğim buraya.
Benim de şurada. Hoş geldin. Aha bir arabayla öldürdü ya.
Ben
Açıyor.
Oo, yakında da adam var ha.
Sen, sen bayağı açıktasın.
Evet, geleceğim abi yanınıza da adamlara bakıyorum.
Ben köprünün oraya bakıyorum. Orada adam bekler.
Bu tarafta tutuyorlar hala.
Yine taraf var. Beş. Araba var, araba.
Ay be. Araba durdu dibimize. Neyse sen oraya bir yer araba durdu.
Evet, ben de duydum ama araba yok.
Abi ben tepeye bakıyorum. yüz yetmiş beş tarafına.
Adam aşağı kaçtı ya la. Arkamızdan gelen var mı?
Abi tepede var yüz yetmiş beş tarafında. Ama şu an göremiyorum.
Sanki.
Sağdan
Ne diyor ki?
Alan ver gel. Bence alanı zor gidelim.
Hadi gidelim, şu merdiven de var önümüzde. Adamlar var ama orada aynen. Burada bir tane adam var.
Geliyorum arkanıza.
Ben sabahtan beri bakıyorum, burada kimse görmedim. Karşımız kardeş. Sabahtan beri arkaya bak.
Aa, ayıp değil mi kardeşim söylürmüş.
dokuz kişi kaldı.
Ben de adam görmedim.
<laughs> Ben, ben bir iki defa gördüm.
Bana yamacı alalım mı arkadaşlar?
Veriyorum sıcak bir yere aldım.
Alalım.
Şu suyu, suyu bile alsak kazanırız ha.
Şu tepeyi alsak mı? Tepeyi, şu tepeyi.
Hadi alalım.
Tepeyi alalım.
Soldaki evlerde adam olmadığını düşünüyorum ama
Tepeyi alalım.
Bence yüzde yüz. Ben taşların oradan bakıp geleyim.
ben, bence bizi şimdi vururlardı da olsaydı.
Evlerin orada ya, aşağıdan
Tek adam olduğu için vurmuyor zaten.
Lan lan lan, adam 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 sağda içinde. Abi, abi burada salonun içinde ya. Sağa kaçtı aşağı doğru.
Bak.
Gideceğim.
Benim cesedin sol, soluna doğru kaçtı. Hah, o yana doğru Melih.
Bir tane
Aynen o ama arka tarafında. Oranın arka tarafına aşağı doğru indi.
Adam gördüm, adam gördüm arkamızda.
İşareti abi. yüz doksan.
Evet. Çok iyi be.
Aldı iki kişi.
Ah be arkadaşlar var ya tam böyle bina ya pusmuş oraya adamı da görmedim var ya.
Helal be.
Ama yes be yes.
Biliyoruz abi.
Bir şey, Allah bir şey diyeyim mi? Video, video süresi yedi dakika oldu.
Müzik tadında.
Evet. Ee, arkadaşlar video çok kısa oldu ama kusura bakmayın artık. <laughs> İdare edeceğiniz. Ama birinci de almayı başardık. Ee, hepinize şimdiden teşekkür ederim.
Ya iyi yer almak.
Mutlu hafta sonları. Ya da mutlu haftalar diyeyim. Yarın parantez, yarın pazar. Evet yarın pazar ya. Mutlu haftalar. Yo daha kapatmam abi. Takipçilerime sesleniyordum da. E, eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Bir like'ınızı alırız.
Evet bir like'ınıza yok demeyiz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz şimdi. Hoşça kalın.
Melih sana sıkıyorum.